Selamlar. Bakın kendime yeni bir tane çerçeve almıştım. Su geçirmez, böyle yan tarafı delik. Böylece kendi su geçirmez kabını delmek zorunda kalmadım. İki tane de mikrofon aldım. AliExpress'ten aldım. Ya Türkiye'deki satılan şeylere göre çok daha uygun oluyor ya. Önceki aldığım o mikrofon sadece soldan ses veriyordu. Ona gittim 110 lira vermiştim şu aparatla birlikte. Mikrofon aparatıyla birlikte. Burada iki tanesine 8 dolar verdim. 55 lira falan ödemiştim şeyinde. 16 lira da şey olmuştu. Vergisi çıkmıştı. 60, 70 lira. Buna da şey verdim. 8 dolar. Aynı zamanda almıştım. Buna da 16 lira çıktı. 140 lira. Ya Türkiye'de satılıyor 350 lira kabı, orijinali var. Doğubank'ta yattı. Diğer o şeylerde, Eminönü'ndeki yerlerde, pasajlarda Hero 4 eski diye aparatı falan hiçbir şey yok. Üstüne bir de mikrofonlar da aldığım 110 lira gitti gidiyordan aldım. İnternetten alınca daha şey, onu acele almam gerekti. Bir iki gün içerisinde gelsin de hani video çekebileyim diye öyle almıştım. Şimdi hani mikrofonum vardı diye, en azından soldan da ses verse mikrofonum vardı diye gittim şey aldım. AliExpress'ten aldım. Daha da zaten Türkiye'den bir şey almayacağım ya. Ya dolar 10 lira olsun yine yurt dışından almak daha mantıklı ya. Birazcık agresif videoya başladım. Canım sıkkın şeyden dolayı. Bunlardan dolayı değil de motorun Özkan Usta şeyin kelepçesini takmıştı ya antifriz borusuna. Önceki günlerde yine böyle arada akıttığını görüyordum. Yani çalıştıktan sonra akıtmıyordu da bıraktıktan sonra akıtıyordu. Böyle bir aradan 24 saat falan geçtikten sonra damlattığını fark etmiştim. Daha sonra dedim şimdi kelepçelerin yerini değiştirdim. Yine aynı şey oldu. Gideceğim bir de borudan değil yukarıdan da bir yerden de kaçırdığını fark ettim. Özkan Usta'ya götüreceğim diyeceğim ne zaman şey yapabilirsin, bakabilirsin. Sinirlendim artık. Yemin ederim o kadar soğudum ki motoru satmayı düşünüyorum ya. Ya birkaç saat içerisinde kafamdaki plan direkt şey mi olur hani? NK'yı satsam işte şu borçları falan kapatsam falan, kalan parayla ne alabilirim? Honda CRF falan diye böyle planlara falan girdim. Hani o kadar çok seri soğudum. Bilmiyorum, eğer satarsam da yani bir sonraki videoda direkt şeyle de görebilirsiniz. Böyle Ducati Monster'la falan da görebilirsiniz yani. Vallahi sinirlendim ya. Böyle moralim var ya, çok seri soğuyorum ben böyle şeylerden. Bir CB650R almayı düşünüyordum. Motoru almaya karar verdim de 70 bin liraydı. Motora geçen baktım birkaç gün önce 97 bin lira olmuş. 97-200 bin olmuş. Ondan önceki baktığımda da 90 bin liraydı. Ya 70, 80, 90.
En nefret ettiğim şey de şu yani. Hani motor alacaksın, onun stresi var ya, ayrı bir şey. Motor alacağın zaman insan öyle bir psikolojiye giriyor ki hemen olsun istiyor, tamam mı böyle? Özellikle ben sabırsızım hani. Hemen olsun istiyorum ama hemen olacak bir şey de değil. Dur lan, duvara doğru gidiyoruz AQ. Kıvanç mıydı lan o? Bir benzettim. Kıvanç'ın motora benziyordu. Lan bugün günlerden ne? Bugün günlerden Perşembe. Kıvanç işte ya, çalışıyor. Sorun çıkartmayan bir motora geçmek istiyorum. Aslında bunu yapmak istiyorsam direkt benim şey yapmam lazım. Hani Honda'ya gitmem lazım. Hiç böyle Ducati falan, Ducati'nin de Desmo'su var şimdi. Hani şöyle bir bakıyorum. Bende o göt yok. Ulan KTM şuradayken gelmişken de KTM'ye, Honda'ya bir baksam mı lan? Özkan'ın yeri şurası zaten. Selamünaleyküm. Nasılsın Özkan Usta? İyi abi, ben de. Abi geçerken bir uğrayayım dedim de. Bir şey göstereceğim sana. Geçen sen kelepçe takmıştın. Dün mesaj atmıştım ya sana. Sabah kalktığımda yine kaçırmıştı. Ama bu sefer bir de şey fark ettim ya. Şu koruma demirinin altının şurasından ıslaklık vardı. Şu aralardan bir yerden damlalar akıyordu böyle gördüğümde. Tam olarak ya şuralardan falan sular antifriz suyunun aktığını gördüm.
Daha kaçırdıysa oraya atmış olabilir mi?
Vallahi bilmiyorum ki, şuralarda da bir sanki ıslaklık var gibi geldi ama şurası ne bilmiyorum. Hani sadece öyle gördüm, bir sana sorayım dedim.
He. Western House'un dibi çatlak gibi.
Hey, direkt teşhis <laughs> koyabildiysen.
Bu plastik var ya.
Hı.
Plastiğin altından giden.
Ha. Ya bunu sana ne zaman getirsem halledebilirsin? Pazartesi falan.
Getir bana, hallederiz.
Haftaya getireyim ya.
Ha, hafta.
Tamam. Bırakmam gerekir mi?
Yok, yarım saat bir saat hallederiz.
Evet, tamam. Ya bir de şey soracağım sana. Şu geçen kullandıktan sonra biraz gevşeme fark ettim de ona Loctite sıkayım mı?
Loctite orada bir işe yaramaz ya. Sızıyor yani.
Ha.
Önce atar gibi. Kelepçeyi başka bir kelepçeyle değiştirmiyor.
İyi, tamam. Haftaya o zaman ben bir ara getireyim. Görüşürüz abi. Adam çok kolaymış gibi her şeyi konuşuyor. <laughs> Bu da benim içimi çok rahatlatıyor açıkçası. Dur gelmişken bir Kaan'ı arayayım ya. Şimdi hani piyasanın da kötü olmasından dolayı ve ekonomik sebeplerden dolayı çok da satmak istemiyorum açıkçası. Ulan GTA'da ne güzel şöyle her arabalardan şunların hepsinden alabiliyorsun. <laughs> Gerçek hayatta bunu alıyorsun. <laughs> Şuradan ben bir geçeyim ya.
Buyurun. Değil mi? Yol vermiyor. Ha. O beni anlamadı, ben de onu anlamadım. <laughs> Kalan kadın da göz göze gelmeydi. <laughs> Hadi biriniz aniden şerit değiştirsin, ben de arkadan ona patlatayım, bu mevzu çıksın. İzlenmelerim artsın birazcık. Sen bir daha sol atlayacak birisine benziyorsun. Yok. O zaman sen buradan sağ atlarsın. Yok. Ne oldu? O ne öyle? O ne öyle? Kalabalıkmış ya. Ama hava da güzelmiş ha. Aa, motorcu muhabbeti. <laughs> Çantadan tanıdım.